Lan bakıyor, deniyorum ne yapınca ne yapıyor alet.
Gözün gerçekten çok
İsmail Bey, hangisi daha hangisi daha kolaymış?
Göz böyle mi anlaşılır dana? Ha? Jimmy daha kolay.
Hangisi daha kolay?
Ay karavanıma girip duruyorlar.
Bir versene şunu.
Aslı Hanım'ı karavanımdan alabilir miyiz? Bunu atacağım ki.
Evet, harika bir saç modeli yine. Her şey Yıldız için.
Tam filmim var ya.
Evet Efe'cim. Benim müziğimle. Doris. Yönetmenimiz. M G K. Benden başka var mı? Dur. Evet Volkan'cığım gel. Sevdiklerim. <laughs> Ve Yusuf. Sevdim benden başka var mı? Dur. Benden başka var mı? Bunlar da setimizin çiçekleri. Bakın bakayım. Bakın yukarı. Heh. Bakın bakın. <laughs>
Oha, bu bizim Kaan mı?
Evet.
Taşlar bile ağladı, yanan sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin Herhalde.
Bu da orada başlamış.
Güneşim hiç doğmadı. Ne haber ya? Sen gittin gideli.
Arkadaşlar asansörde kaldım. Bayağıdır buradayım. Şimdi paniklemeyelim. Bu gibi durumlarda e, yani şu anda aciz olmamak lazım. Bu anı da hatırlamamak için. Ben çünkü klostrofobi üyesiyim.
Arkadaşlar çıktım asansörden. Bir takım arkadaşlar görmüşler. Demin az, az önce aşağı indim falan. Hemen demeden saldırmışlar. Tanzel abi asansördeydi, nasıl kurtuldun <laughs> falan diye.
Arkadaşlar e, çenem sayesinde.
Git hadi tamam uyu.
Sana ne lan oğlum, uyumayacağım sana ne yani?
Oğlum benimle düzgün konuş bak. Benimle saygılı konuş.
Konuşmazsan ne olacak lan? Kimsin oğlum sen?
Oğlum git yat bak. Saat kaç, git yat.
Yapmıyorum lan.
Yatma lan.
Uyudum. Ben uyandım. Uyusun da büyüsün ninni. Tıfış tıfış yürüsün ninni. Hadi uyu artık. Lütfen uyu.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Hava soğuk su yanı içeri sevdalıkta.